Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün salı. Bugün saat on ikide video yayınlanacak. Dünkü çok uzun olduğu için ikiye böldüm bu haftayı. Seray ve Esra burada. Sultan hala yok. İngilizce sınavımız var. Falan. Ay Allah'ım yarabbim. Öyle. Bu kadardı. Bugün çok çeker miyim bilmiyorum çünkü büyük ihtimalle hemen eve döneceğiz. O zaman benim karta para da attırmam lazım. Otobüs kartını. on iki liram kaldı. Neyse işte bende şey var, temassız var da. Ona attırmam lazım. En azından üç günlük. Sonra bir de annem şeker istedi. Edirne şekeri. Ondan alacağım. Edirne. Kızım sana buradan bir çanta yapıştıracağım şimdi.
Edirne şekeri.
Peynir, peynir şekeri var ya. Ha, Mevlana şekeri diyor, Konya şekeri diyorlar ama Edirne şekeri de deriz ona.
O Konya şekeri vermem.
Neyse öyle yani, bilmiyorum. Bir şey yapacakmışız, eve gitmeyeceğiz demek ki. O zaman çekerim. <laughs> Görüşürüz. Bye. Sen kaç alıyorsun?
Ben yetmiş almıştım. Ben de bir altmış. Umarım. Ben doksan üç güzeldi.
Ben şimdi seni nasıl kapatayım orada? Neyse ben de bir seksen alırım.
Soğuk havaya alışkınım.
Söyle bakalım.
I'm used to cold weather.
seksen, seksen beş.
Okay. Seray da bize burada ders anlatıyor.
Ben.
Evet. Yes. Bu kadar. Sınavdan çıktık arkadaşlar.
Yapabildiklerimiz hakkında falan. O benim kafamı karıştırdı.
Bunlar konuşuyor.
Çünkü could da hani eskiden yapabildiklerimiz hakkında.
Evet, Sultan'ı dinliyoruz. Dedim ki kamera açıkken niye konuşmuyorsunuz?
Can olmuyor kanka, eski zaman ya. Eski zamanda
Tamam ben konuşurum dedi. Şimdi kamerayı açmadan konuşmaya başladı. Öyle yani.
sadece olmuştu ya. Hatta bir tane falan.
Keşke
<laughs>
onu sorsaydı.
Seray marjinallik olması adına could ya da can yerine able to yazmış.
Sorsaydı da yapar, yapabilir.
Dedim aman farklılık olsun dedim.
Yani
Yok kanka, yok.
<sighs> sınavdaki bazı sorular aynıydı. Ve ben bir tanesini yanlış yaptığım için iki soru da yanlış gitti. Hala sınavda tartışıyorlar ve ben dünkü videoyu editledim.
Ben de bilmiyordum. Aklım tutmuş. O, onu öğrettim, bir derste öyle bir kelime gördüm.
Yani salı günkü videoyu editledim.
Bu galiba derste gördüm.
Siz bunu cumartesi günü izliyorsunuz büyük ihtimalle.
Dedim bu galiba o. Çünkü benim kalmak Ring'i biliyorum, can'ı biliyorum, o kadar.
Ee, editlerken maliyetten kaldığımı fark ettim.
Ve bunu derste şey kıyafeti, derste de Yani ben
Videoda kalmadığımı düşünüyorum ama şimdi kaldığımı düşünüyorum. İngilizceyi de batırdım.
ben de ilk defa bu yıl bir kere öyle bir kelime gördüm diye.
Olsun. Bir altmış yetmiş alırım ama yine o kadar da batırmadım sonuç olarak. Bir daha söyle tatlım.
Kafeye geldik. Telaf, telif yiyeceğim için koyamıyorum arkadaşlar buraya ama kusura bakmayın. Fal bakacağım.
Ben aldım işte. Artık çok geç.
Falını bozuyor diye de Seray Esra'ya kızıyor. Sultan burada kendi halinde.
Tatlım yiyor.
Tatlını yiyor. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Çekemedim, ilk şarkı başladı. Kaç alıyor? Ben bunu çektim mi? Sordum mu size?
Sordum.
Tamam, tamam. Kaç aldığını sormuşum. Esra benim videoyu izliyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
Hepimizin kanalı arkadaşlar. Birimiz hepimiz için. Çay içiyoruz.
Kafamın yarısı çıkınca sinir oluyorum.
Hepimiz birimiz için.
Çay içiyoruz. Bu şarkı çok güzel ama telif yiyeceğim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Perşembe günü görüşmek üzere.
Bye.
Perşembe günü veri yapıları sınavı var. Büyük ihtimal kalacağız onunla.
Evet. Bıçak almam bile.
Bu video, bu derste sormayacağım kaç alacağınızı çünkü kimse de umut yok arkadaşlar.
Şu an ben altmışım ama vizeden aldığım notu bile alamam.
Ben de alamam büyük ihtimal.
Biraz
Konusu zor ya, benim yok.
öyle çok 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 çok
Kaldık.
Üç tane notum var.
Kaldık yani, yapacak hiçbir şey yok.
Neyse seneye ya, Allah Allah.
Seneye falan değil, bütte uğraşamam ki.
Ben bütüne çalışsam
Benim bir sürü dersim var alttan liste olmuş.
benim ilk olacak işte. Bir de maliyet. Kalırsam.
Maliyette de kırk dokuzda kal kalıyorum yani kırk dokuz.
Hoca geçirir.
İnşallah geçirir, bence de geçirir.
Kendi dedi çünkü, biz demedik.
Dedim
Kendi dedi. kırk dokuzda kalıyorsun.
kırk dokuza ilk şeyim doğru kesin. Eminim ondan yani. Bir tane de teslim doğru.
Bir tane teslim.
Bir tane teslim doğru. En öndeydim ya. Ben orada
Ben bölümü bırakacağım arkadaşlar. Öyle bir karar aldım.
sen dedim duramazsın. O dedi ki ben de artık kaldık zaten.
Şuraya Her şeyi ben
YouTube'u kapatmam lazım o zaman.
Gerçekten çok karışıyor şeyler.
YouTube'u kapatmam lazım.
Bir arama düğüm ekleme kodu.
<laughs> E kapat, sana devredeyim. <laughs>
Aynen. Merhaba, beni tanıyorsunuz zaten.
Yabancıya gitmesin.
Söyle. Söyle bana.
Ben
Söyle.
He?
Evet.
Ondan sonra
Kaldım.
Yedi.
Kaldım ama neden bu kadar gülüyorum? Bu acının gülüşü arkadaşlar. Dün panik atak üstüne panik atak yaşadım.
Bilmiyorlar.
Ne diyorsun?
Düğüm ekleme kodu gel buraya.
Ne diyorsun? Onu anlayayım bari. <laughs> Bir şey anlayayım arkadaşlar.
Else'e geçiyorum. Else'e geçmiyorsun, if else'e geçiyorsun.
Ay ne? Else geçiyorsun.
Bir daha baştan alır mısınız? Baştan alır mısınız?
Else geçiyorsun.
Ha yo.
Else geçiyorsun. Benim kafam karıştırma, ben hepsini ezberledim.
If'e geç. Else sonra if'e geçiyorsun.
Heh, aynen. Else geçiyorsun dedim ya.
Tamam, sen benim kafamı karıştırdın.
Else ondan sonra if diyoruz. Sonra ne diyoruz? Adresi virgül yeni veri.
Virgül yeni veri.
Tamam.
Bu kadar.
Anladım aynen. Şu an.
Şimdi sana anlatıyorum. Düğüm ekleme. Bu kod canım. Oku. Şimdi aramayı söyle.
Ne?
Arama sözlük kodu.
Onu bilmiyorum.
Bileceksin ama öyle bir şey.
He, onu da biliyorum.
Biliyorsundur yani aynı şeyler nerede? Eşit yok. Kök.
Evet.
Eşit mi? Kök eşittir ara veri ise kök adresi. Burada döndürüyorsun kök adresi.
Al tatlım. Sağ ol.
Hayır, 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 hayır.
Tamam.
Hayır. Sıfır eşit değil olacak. Ara veri de. Filde sıfıra eşitse kök döndürüyorsun.
Hayır ya. Ama yanlış mı ya?
Ha?
O zaman ya çalışmaya gerek yok zaten.
Ha.
Yapacaksın.
İkili arama ağacındaki arama algoritması.
Bak en son böyle demiştim. Geçen sonra bana kahve ısmarlamak zorunda kalmıştım.
Altına ekliyorum.
Muhasebeden yine böyle geçemeyeceğim, geçemeyeceğim dedim. Sonra geçti.
Ara veri eşittir.
Kaçta geçti?
Hangisinde?
W.
Hatırlamıyorum ama iyi geçti.
Ara veri
Geçen senekinde mi? Genel muhasebeden mi?
Ya muhasebe ya işletmeydi, hatırlamıyorum.
else
Genel muhasebede ikinciden doksan aldım.
kök sol altı
Ama
Sözüne güven.
ara veri ara
eskiden de.
Diğer belge çekebilirsin. Şurada bir şey var işte.
Yemin ederim ağlayacağım ya.
Sana çıkışta ders yapacak kabul etsinler diye.
Sınavda
Danışman buldum imzalattım çünkü.
Bayılırım buraya, görürsünüz ben.
Selection'ı ezberledin mi? Selection'ı.
Herkes kalacağım diye geliyor. Hiçbir şeyle umudumuz yok artık. Her şeyi dalga geçmeye modunu aldık. Hep gülüyoruz. Mal mal.
Evet.
Nasıl geçti?
Gibi Burada geçmen lazım. Işık fotoğraftan vuruyor. Ay şimdi sana
Bütlerde halledeceğiz inşallah.
kolaydı.
Kolaydı, yapılabilirdi. Adam akıllı çalışsaydık yapardık bu arada.
Sözlü kod aklıma geliyor, gözüme geliyor ama
Evet. Sadece true false kısmı geliyor aklıma.
şey bu beklemiyor.
Sağlık olsun. Bütte hallederiz. Bütüne geliriz biz bunu.
Babama söyledim getirdim.
Günübirlik yenilir.
Umarım lütfen geçerim.
Gelen de olmadı ki.
Bu Seray ve Esra, aman Seray ve Sultan geçecek. Hala çıkmadılar çünkü. Biz kalıyoruz. Büyük ihtimal. Biz yapamıyoruz diye çıktık. Vahiy beklemeye gerek yok.
Bence de.
Onlar bekliyor ve yazıyorlar da.
Olmuyorsa olmuyor. Biz kalacağız abi.
Biz kalacağız, onlar geçecek.
Aa, benim köy yapamamış halim bu mu?
Evet.
Sert oldu kızım.
Ay sana canım, hakkımı kullandım. Bak niye uzun kaldım biliyor musun? Daha da rezil olmamak adına hani zaten vizem kötüydü.
Nizami.
Hani biraz daha yok nizami sallayayım değil de hani en azından bir otuz alayım da hani.
Nizami sağlayayım.
Yani beş almayayım yine.
Şey oldu. Biraz vardı. Bir de zaman karmaşıklığını sormuş. Zaman karmaşıklığında beş puan verdim.
O zaman karmaşık ne yaptın?
Ben hatırlamıyordum, attım.
N log n.
Ben en kare yaptım çünkü salladım.
Ben o ayını yaptım. Attım. Onu son anda attım.
Sen bize çalışalım diye not atma ama çalışmadık.
Ben ezberlediğim şeyi unuttum.
Ben de sadece o kadar.
O ikili aramayı ezberlemiştim ben onu.
Sözde kodu ben de ezberlemiştim.
Unuttum gitti.
Sözlük kodu keşke ezberleseydim.
Son dakika başka kodlara baktım ya.
Keşke onu ezberleseydim hoca belki vicdana gelirdi. on beş yirmi oradan yirmi kırk.
Ben kırk alacağım galiba.
Benim kırk şüpheli.
Ben yirmi falan alırım. yirmi yirmi beş falan alırım.
Benim değil. Ben yarın alırım.
Hesap yaptım ben.
Bak gelsin ama
İşte hepsine çalıştım biliyor musun? Çalıştığım şeyi şuna kızıyorsun.
Hepsi ben.
Çalıştığım şeyi yapamadım.
Evet.
Ama bütünlemede yaparız.
Evet, maliyetten kalmayacağımızı öğrendik.
Şunu da çekin.
Aa, geçiyorsun herhalde.
Şimdi ben bir dakika.
Hayır.
Bana niye yara oldu?
elli puanlık falan bir şeyler. Yara mı olur?
elli puanlık mı? Alt geçtin işte.
elli diyorsan geç.
Bir şeyler yaptım ama kesin değil.
kırk dakika boyunca yazdım.
yirmi beşi kesin gibi.
Ya ben şu an
Şunu kestik biz.
üç soru yapmadım.
bir şey hesaplıyorum.
Kodlamaları ve hash'leri yapmadım.
İşte.
Tipime bak ya, Allah benden almış, kime vermiş.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Neyi?
Bugünlük bu kadar mı?
Ne?
Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere.
Bilmiyorum. Hayır sana bakacağım ya.
Yarın son sınavımız var. Yarın son sınavımız var. İşletim sistemleri.
Sonra eve.
Go. Sonra eve gidiyoruz. Memlekete dönüyoruz.
Şu an not hesaplıyorum pardon.
Boyumdan görünmeyeceğim neredeyse. Ayıp ayıp. Ne olacak?
Ben bu arada
Ben ilk verdiğini kök yaptım.
O da yanlış olabilir.
ben vize notumdan da düşük alacağım gibi hissediyorum.
Ben ilk verdiğini kök yaptım. Umurumda da değil.
Ben de öyle yaptım.
Ben öyle yapamadım.
Umurumda da değil.
Bu dokuzdu
Yani
Yapıyorum yapıyorum olmuyor.
kök önceden.
I don't care.
<laughs> Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor yani. <laughs> Çıkmıyor.
Sultan elli alacakmış arkadaşlar.
Almayacağım.
elli.
elli beş soruluk şey yaptım. Yarısı yanlış.
elli beş soruluk yapmış. Düşünün.
Yarısı yanlış olabilir.
Bir şey söylemem. Artık hiçbir arkadaşıma güvenmiyorum. Çalışmadım deyip çalışmayan tek ben ve Esra'yız.
Ay
Şak.
Evet, ben çalışmadım.
yemin ederim bak, yemin ederim dün on ikiye kadar Muhteşem Yüzyıl izlemişim.
Vallahi.
<laughs> Gözüm ağrıyordu benimkine, dedim ki ders
Ben bu
Ben ne yaptım?
çalışacağım.
saatten sonra kimseye inanmam.
Laptopu açtıktan sonra kapattım direkt. Bak hatta çalışamadığım için son slaytı çektim
Gece onda çayımı demledim. on ikiye kadar
Kanka
otobüste.
dışarıda overthink yaptım.
çalışamayıp elli beş mi aldın?
Yeterli.
Kanka ezberdi full, ben full ezberledim yolda.
Ben ezberleyemedim.
Ezberdi yani, başka bir şey yok.
Ya ezber yapabilirdik. Aynen ama bütte geçilebilir.
Ağaçlar kolaydı zaten.
Bu kadar.
Bilgilerim var.
Neyi var?
Gidiyoruz artık. Bir şey koyarım ben oraya da.
Kamerayı çevirme, öperim.
Artık koyamazsın. <laughs> Tamam. İnsana benzedim. Wait. They don't know. <laughs> Hayır. Arkadaşlar videoya koyacağını söylüyor. Çok ayıp. Benim <laughs> en savunmasız halim şu an. Sınavdan çıktık. Her halimize bakın. Hazırlanmadık. Ev topuzumuzla geldik. Çok kötü.
Tamam, hayır.
Bu çek.
Bunu çekeyim. Ben şey yapıyorum işte buradan sanırım. Ne oluyor? Ünite bakıyorum.
Ha? Diğer vlogu izlemedim. Kesin rezil olmuşum. <laughs> Bakışlar Olay. <laughs> Daha bir yapalım.
Söyle. İskambil falı bakacağız. Şu an hocamızla aynı kafeye denk geldik.
O yüzden böyle yan oturuyor.
O yüzden böyle oturuyor.
Seni her türlü görür.
Beni her türlü görecek de. Beni görür senin yanında bedava.
Hayır. Hayır şimdi böyle yapmak var, buraya gelmek var. Anladın mı? Ben göz göze gelmeyeceğim.
Anladım. Tabii. Ne?
Tipinden belli yani.
Çok abartı.
Yok sorduk özellikle ona sütlü dedi.
Sağ olun hocam. İyiyiz hocam. Tamam, bu kadar yeter. Bu bonus.
Ben koyayım mı bunu üstüne?
Koy. Bu bir, bu iki, bu üç.
Şey yapmam lazım. Parayı idareli kullanmam lazım.
Böleceğim. Hangisi?
Ben sana ancak Joker.
Üç tane seçtim. Oradan da bir tane.
Buraya alalım mı kamera? Buradan mı? Kaç tane? Bir tane. Bonus. Bu normalde yok. İçimden geliyor. <laughs> İçimden geldi.
Buraya alalım mı bunları?
Al tatlı.
Niye? Işık daha iyi baba.
Bilmiyorum, ışığını beğenmedi herhalde. İzleyici kitlesine önem veriyorum.
<laughs> Poz da veriyor. <laughs> Güzel çıkıyor.
Çaktırma. Bozcu zaten bu kızım. Maça beş.
Ne olur iyi bir şey çıksın. Ne olur ya.
Sınavları da kötü geçti kızım. Aa, çok güzel. Çok beğendim.
İki tane dede var.
Bakmıyorsun değil mi? Dün böyle dedim.
Hayır.
Bu dede iyi bir dedeye benziyor. Bütün dedeler iyi mi? Hayır, odaklandı, suratı düşmedi.
Var.
Her yerinde ifşa geziyor zaten. Artık artık alıştım o tiplerime. Çok gayet güzel bu arada. İfşa değil.
Rica edeceğim, susar mısın?
Ben de ağlayacağım şu an.
Benim de şu an içim ürperdi sinirden.
<laughs>
E keşke bana da bakan olsa.
Ben Ben bakayım, aç bakayım.
Aç bakayım.
Aç bakayım.
Aç baksın.
Ver bakayım. Hayır, onu açmayacaksın.
Bu da hep kendine çekiyor.
Kağıtları. Kağıtları ver.
Ver bakayım.
<laughs> Ver kız.
Seray bakacakmış. Bu arada ben orada anlamlarına bakıyorum, sonra kendim uyduruyorum.
Karıştır.
Tamam şimdi ben uydurmaya gidelim.
Yani siz de yapabilirsiniz.
İzle ve gör nasıl uyduruyormuş.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ay. <laughs>
Senden iyi falcı çıkayım da gör bak.
İnşallah. Büyük ihtimalle üfletirsin. Soğumuş mu?
Bak.
Ben bu sefer çok ağlayacağım.
<laughs>
Memine. <laughs>
Çok ağlayacağım Sultan.
Ama mutluluk gözyaşı değil mi?
Evet, mutluluktan ağlayacağım.
Mutluluktan ağlayacağım.
Mutluluktan ağlıyor bak.
Gerçekten mi? Ve şöyle kaldım.
Ben çok baktırdığım için artık ezber.
Falan oldum yani. <laughs> Tamam hadi inşallah.
Ama şimdi de kötü bir şey geldi.
Başka?
Ayrılacağınız ya. Hani her şeyden.
Ha gözlerim doldu.
Öyle değil. Öyle değil.
Ben de şok.
İlk,
Ben de şöyle oldum.
ilk kelimeden sonra <laughs> ne diyorsun?
Hayır ya, bir ayrılık daha yok. Şok oldum ve sultana döndüm.
Ben böyle kaldım.
Öyle demek istemedim arkadaşlar.
Kanka ne olur açıklayarak ağlayacaksınız dedim. Sonra dedi ki mutluluk.
Evet.
Ayrılacaksınız ama şöyle. <laughs> Ama şöyle. Ama açıklayarak söyle.
Ay, kelimeleri seçişine bak, seçiyor.
Normal ayrılacaksınız falan dedim.
Tamam. Seray da bana bakıyor şu anda. Normalde falana bakmayı bilmiyor bu arada. Hafif mutluluktan ağlayacakmışım. Açtım mı ben sana interneti?
Bak gördün mü? Şurada. bir, iki, üç, dört tane galiba.
Gördüm. Mutluluktan neden ağlayabilirim?
Staj bulur.
Ha, İnşallah. İçimdeki Trakyalı çıkıyor.
Giresun'da da köpeklere enik diyorlar.
Onu biz yapıyoruz.
Sen öyle deyince
O herkes diyor.
Herkes diyor ki ona. Gün bitmiyor arkadaşlar. Bu sefer de yürüyoruz. Ve ben bunları video altına almak istiyorum. Şu an <sighs> tripodla geçtik çekiyorum ama tripodla çekmek normal çekmekten daha da utanç verici.
hadi çiçekler bakmaya çok
Neyse tamam hadi. Çiçekçiye geldik. İyi yaşa. Bless you.
Ben de
Ya of Seray.
Arkadaşlar şu menekşenin <laughs> kokmuyor. Değil mi menekşe?
Menekşe kokmaz arkadaş.
Ha.
Ha?
Menekşenin kokusu olmaz.
Menekşe.
Bu menekşe mi?
Evet o menekşe.
Ha bak.
Onun kokusu olmaz.
Kokmuyor.
Bu mu menekşe?
Evet.
Emin miyiz?
Evet.
Kızım menekşe o.
Allah Allah. Ben bilmiyorum ki.
Allah'ım.
Hatta Ahmet Kaya'nın bir sözü var biliyor musun? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya.
Menekşeler ölmeden kokmaz. O muydu?
Evet. Hayır, papatya ölmeden kokmaz.
Papatya mıydı? Papatya o. Tamam, menekşenin kokusu yok.
Bak Menekşe değil çiçek bilirim ben.
Menekşenin kokusu yok.
He?
<laughs>
Menekşe lan annemin dünya kadar var. Menekşe değil mi o abla? Bunlar.
Bu Menekşe değil mi?
Menekşe.
Ha, tamam.
Evde dünya kadar menekşe var.
<laughs>
Allah aşkına.
Neyse.
Annem benim takıntılı. Anne bunlara özür dilerim ama öylesin. Çiçeklere karşı gerçekten öylesin.
Dalga geçecektim de <laughs> ömürlük. Neyse bu sefer çıkaramadım. Şurada tüm bahçeyi aldı.
İkisinin de polen alerjisi var ya, biz çiçekliğe geldik. Esra da bütün fidanlığı aldı.
Ben uzakta duruyorum.
Ben şunları çok beğendim.
Bu gitti dibine kokladı kokladı. Yarına şimdi yüzü gözü
Bir de kokmuyor bile.
Hayır.
akmış geliyor.
Ağlayacağım, uyuyamadım.
Ben giderim artık, ben boğulacağım yakında.
Arkadaşlar bakın menekşe. <laughs> Menekşe menekşe kokmuyor.
Kokmuyor. Ahmet Kaya'nın
Hangisi daha fazla?
Of Allah'ım mesela ya. Bunlar karnabahara benziyor. Marula benziyor arkadaşlar. Bakın burada gül var. Söyle.
Cennetine, cennet.
Ben burada gülün fotoğrafını çekiyorum da arkadaşlar. Onu bana söylüyorlar.
Ha?
Şurayı birbirine kattıktan sonra yengem. Ben görümcü olacağım ama.
Böyle bir fotoğraf.
İşte daha kötü. Acı anneme dedim ki
Böyle böyle.
Nasıl böyle mi?
Halı oldu.
Ha, elin diken batmıyor mu?
Sonra annemin halı oldu. Yok yok, dikeni aşağıda da var. Böyle bir fotoğraf.
Aldım.
<laughs> Rezalet ya, yapma şunu lütfen.
Kapakta görürsün. Ay.
Ben bir şey soruyorum, evet.
Ay.
Hayır. <laughs> Bu kadar.
Geçen sene bu zamanlar ben yerde unutma beni çiçeği gene unutma beni çiçeği bakıyordum.
O ne erkek şeyi?
Ama halbuki bu zamanlarda çıkmıyor unutma beni çiçeği.
sonra yolda random
Sonra evet yolda random buldum ve oturup ağlamıştım kaldırıma oturup.
Neyi?
Evet, video atmıştım Sera'ya.
Unutma ben çiçeği.
Öyle bir şeydi. Sonra o topladıklarımın hepsini de kitabımın arasına koymuştum.
Görmedim. Sen oraya minik minik gelme.
Buradan da Lore'ye sesleniyorum.
Ya kitap dedikodusu çok uzun şu an anlatmayın bana.
Ben Ben sizi oradan duymuyorum.
Zaten konuşurken nefes nefese kalıyorum.
Ayşenur konuşuyor.
Bir de bana bir şey anlattırmayın oğlum.
Ayşenur sessiz konuşuyor. Duymuyorum. Senden bilgi almaya çalışıyorum. Sen de söylüyorsun.
Ben bir şey anlatıyorum Sultan yandan bana ki ne?
Ben gidiyorum.
Nasıl?
<laughs>
Ha?
Ha?
Duymuyorum. Gözlerim yaşardı benim.
Maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah.
Ağlıyorum arkadaşlar. Bana tekrar nazar
Ne acaba?
Arkadaşlar gidiyorlar. Hoşçakalın.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Bye. Görüşürüz.
Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz. Hoşçakalın.